Kemal Paşa hangi olay sonrasında Sine-i Millet'e dönmüştür? Hangi olay sonrasında Sine-i Millet'e? Değerli arkadaşım bakın taktiğimiz şu. Mustafa Kemal bir askerdir değil mi değerli arkadaşlar? Çok güzel. Bakın Amasya değerli arkadaşlar. AS, Amasya. Amasya'dan sonra askerlik görevinden istifa etmiştir. Peki ne zaman askerlik görevinden? Hangi olaydan önce? Bakın ER, Erzurum. Erzurum Kongresi'nden önce askerlik görevinden istifa etmiştir. Bunu unutmuyoruz. Peki Mustafa Kemal nerede askerlik görevine geri dönmüş? Bakın sesli harfleri attığım zaman ne kaldı? S, K, R. Yani Mustafa Kemal Sakarya Meydan Savaşı'yla askerlik görevine geri dönmüştür. Gel bakalım sorumuzun cevabına. Ne diyor? Sonrasında diyor. Ne zamandı? Amasya'dan sonra. Ok işaretine dikkat ediyordum. Sonra diyor. Yani Amasya genelgesini işaretliyorum ve çıkıyorum işin içinden. Bu kadar basit. Bunca yıldır bize bu kadar kolay öğretmediler. Sağlıcakla kalın.